Çıkalım. Anam yağmur yağıyor. Gir lan, gir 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 gir. Gir oğlum gir, yağmur yağıyor. Ne çıkın, şemsiye yok, bir şey yok zaten, saçım da yok, kelim ya. Oğlum yağmurun durması lazım arkadaşlar. <laughs> Bir sürü darıt aldım lan. Uhu. Bir sürü darıt aldım arkadaşlar, evet. <laughs> Ulan kaçırıyorum, yiyeceğim. <laughs> Oo, trambolin çık lan, çık, ben gireceğim. Çık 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 çık. Hoppala. Hop. Hoppala. Hoppala. Buradan süpencağı zıplayacağım. Hop. Hop. Hadi lan oğlum. Aha. Oh, arada kaldım lan. Oğlum çıkar lan beni. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim adanın üstünden geçiyoruz. <laughs> Lan şimdi şuradan şuraya da bir tane şey atsak. Şuradan bir pist. Lan pisti nereye yapsam acaba ya? Şöyle bakayım. Hop hop lan, videoda mıyız? Oo, hoş geldiniz arkadaşlar. Keltoş Coni kanalı. Lan in lan aşağı. Oraya nasıl çıktın lan sen? İn lan. İn lan. Oğlum insene lan orada. Oğlum bak ya, adam nasıl çıkıyor, biz çıkamıyoruz. Aha ben de çıktım lan. Evet arkadaşlar, girişi buradan yapıyoruz. Herkese merhaba tekrardan. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Aloha Havalimanı'nı devam ettiriyoruz arkadaşlar. Haydi başlayalım vakit kaybetmeden. Hadi bakalım. Hop. Bu arada bu kapıya da bir yağ falan sürdük arkadaşlar. Gözünüz hızlı açılıyor artık. Öbür turda burnumuzu sıkıştırmıştık. Bu arada arkadaşlar 2.4 milyon paramız var. Yani bugün çok şey yapabiliriz. Hadi bakalım. Bu arada ben bu kapıyı hiç kullanmıyorum ya. Neyse, evet. Evet arkadaşlar, şimdi business kısmını yapmıştık. Birinci sınıf. Şuraya geçebiliyorduk, evet. Bir Exman plot. Oo, bir tane de bundan. Oo, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar ne lan? Oğlum bunlar uçak lan, boş ver uçakları. Bence önce iç tarafı yapalım, sonra uçakları yapalım arkadaşlar. Heyecanlı olsun değil mi? <laughs> Evet. Şimdi ne oldu? Şu üst kata çıkacağız. Buradan çıkabilir miyim lan? Hadi lan oğlum, olsun lan. Bir kere de olsun lan, istediğim şey olmuyor arkadaşlar. Evet. Evet, oturduk. Kalk ulan. <laughs> Ulan oturma. Oturma yasak. Oturma yok şu an. Evet. Hemen çıkıyoruz. Çıktık. Evet arkadaşlar, bunu aldık. Bunu da aldık. Oo, lazerli kapılar. Ne lazeri lan? Evet, hemen şunları da koyduk. Tamam, çok güzel. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şurayı da alalım. Burayı da alalım. Burayı da alalım. Evet. Evet. Bu ne? Bunu da alalım. Tamam. Tut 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 tut. Oğlum bu ses neden geliyor lan? Lan. Oğlum bu müzik değil lan. Evet arkadaşlar, müzik bundan geliyormuş. Neyse arkadaşlar, evet devam edelim. Hop şurayı da alalım. Evet, buralardan yine paralar mı kazanıyoruz lan yoksa? Evet evet evet, evet. Çok güzel, çok güzel, evet. Stack 1, stack 2 arkadaşlar, onları da açtık. Bakıyoruz şöyle, havalarımızı güzelce büyütüyoruz. Devam devam devam. Aa, şu ara kalmış, hemen oraya da gidelim bakalım. Aha burada ışıklandırma. Aha burada da kamera. Evet arkadaşlar, kamera gizli kameradır. Herkes görmez ama o sizi görür. <laughs> Güzel, gizli kamerayı severiz. Hadi bakalım şuradan devam edelim. Bunu alalım.
Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu da alalım. Hadi bakalım neler oldu. Oğlum çok para gidiyor oğlum, hiçbir şey anlamıyorum ya. Evet, bir ışıklandırma da böyle getirdik. Ne oluyor burada, ne var? Oğlum dur lan, zıplamadan git lan, insan ol lan. Evet. Oo arkadaşlar yemek alanı. Evet, yemek alanını da yaptık. Hadi bakalım. Aşçımız da var. Hop. Oğlum müşterilere iyi davran, tamam mı lan? Evet arkadaşlar. Getirdik buraya Burger King, McDonald's, hepsinden getirdik. Evet, burada da var. Burası ne? Kahve makinesi mi? Oo, arkadaşlar kahve alanını da yaptı. Yok, donut lan bu. Oğlum donut mu lan bu? Oğlum kabarık hamur diyor. İsmi de kabarık hamur arkadaşlar. <laughs> Evet oğlum sen ne diyorsun lan abi? Tamam anladık. Evet. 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 Buradan nereye? Oo arkadaşlar roket mi kaldıracağız lan yoksa? Gidiyoruz arkadaşlar, havalanını bayağı büyütüyoruz oğlum. Çok paranın olması çok güzel bir şey ya. Gördüğünüz gibi para çok olunca hızlı hızlı geliştiriyoruz arkadaşlar. Evet şunu da alalım. Evet tamam, bunu da alalım tamam. Bunu da alalım tamam. Ne oldu şimdi burası oğlum? Buranın olayı ne lan? O güneş enerji panellerini görüyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, tasarruf da yapıyoruz. Bunlar güneş enerji panelleri. Oturduk bu arada. Oğlum bak sus, seni buradan aşağı atarım ha Kukuli. Yeter, anladık tamam da. Anladık. Şöyle hop devam ediyoruz. Evet evet, arkamızdan geliyor Kukuli. Oğlum bu ne lan? Her yere oturuyor ya. Oturmazsan oğlum ya. Evet arkadaşlar. Sanırım havalanın içini halletmişiz gibi görünüyor. Oğlum ne oldu lan, bu nasıl şey? Hoppa. Şuradan yine kapıdan zıplıyoruz. Biz zıplamaya alıştık arkadaşlar. Biz kapı kullanmıyoruz. Evet şöyle şuradan 79 binimizi de aldık. Şöyle çıkalım. Anam yağmur yağıyor. Gir lan, gir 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 gir. Gir oğlum gir, yağmur yağıyor. Ne çıkın, şemsiye yok, bir şey yok. Zaten saçım da yok, kelim ya. Oğlum yağmurun durması lazım arkadaşlar. Yağmur oğlum çabuk dur lan. Çabuk dur. Neyse buradan şuradan gidek de yağmuru şeyini izleyek ya. Evet. Şimdi yine bir gün gel otur gel. Otur sana hikaye anlatayım gel. Gel. Şimdi yine bir gün ben tamam mı gidiyordum. Lan bir baktım orada bir şey. Ne yiyorsun lan sen? Oğlum sen ne yiyorsun? Sen onu nereden buldun lan? Ulan adam donut bulmuş lan. Oğlum bana niye yok ya? Ben de istiyorum ya. Oğlum benim canım çekti ya. Ben de istiyorum. Az önce ben yaptırdım onu ya. Oğlum bana da verin donut. Nerede o? Nerede? Heh. Bana da versene ya. Koy şuradan alayım lan. Oğlum nereden alıyoruz lan onu? Oğlum sen o donut'ı nereden aldın lan? Kız bana da ver lan donut manıt. Çekil lan. Ben de istiyorum oğlum. Nasıl aldın lan bunu? Oğlum arkaya mı geçtin? Çaldın mı lan? Oğlum kesin kasiyer seni tanıyor var ya. Bak bak. Aha bir sürü aldım lan. <laughs> Bir sürü donut aldım lan. Uhu. Bir sürü donut aldım arkadaşlar. Evet. <laughs> Ulan kaçırıyorum, yiyeceğim. <laughs> Çok sevindim lan. Aha burayı da açalım evet. Şimdi açalım. Oh, oh, şurada oturak da yiyek ya arkadaşlar. Hop. Oh. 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 Oğlum benim donut'um elime girmiş lan. Neyse arkadaşlar. Oh doyduk, tamamdır. Güzel güzel güzel. Hemen buranın ışıklandırmasını da halledelim. Hoppa tamam, çok güzel. Devam ediyoruz. Bu business class kısmını halletmiş miydik lan? Bitmiş miydi burası? Bakayım bir bitmiş. Evet çık lan. Çıkın lan çıkın lan çıkın lan çıkın beri çıkın beri. Bu televizyonları aha açabiliyoruz. Açıl. Hop. <laughs> Film açtım arkadaşlar. Of pof yaz. Oğlum bu yağmur niye durmadı lan? Oğlum hadi lan havaları aksayacak lan yağmur. Oğlum arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ben çıkıyorum, kel kafam ıslansın. Boş ver. Hoppa çıktık. Evet arkadaşlar. Burada pilot portal diyor. Hop alalım. Oo, burada da bu var. Bunu da alalım. Tamam. Bunlar neymiş? Bunları da alalım arkadaşlar. Evet. Alanı genişletiyoruz gördüğünüz gibi. Oha 5M 5M diyor lan, o ne lan? Geç onu. Geç burayı da. Evet arkadaşlar arka kısma geldik sonunda. Bakalım arka kısımda neler yapacağız. Şöyle bir yukarıdan bakalım alanımıza. Bence biraz hoş bir şeye benzedi ya. Değil mi arkadaşlar? Bakın hatta şu alan çok tatlı durmuyor mu ya? <laughs> Evet bunlar ne? Geç bunu. Şunu al bakayım. Yol açıyoruz oğlum pasoya. Dur bir uçak açalım hadi. Hop. Nerede uçağım? İki crop mrop diyor lan. Şunu açalım. Aha çizgiler geldi. Oğlum olacak gibi lan. Bir de bunu açalım. Oğlum bunlar ne lan? Başlangıç uçağı diyor. Oğlum dur lan dur, uçaklar geldi. Para kazan, para kazan, para kazan. Allah pisti büyütüyoruz arkadaşlar. Şu alt tarafı da yapalım hemen. Şu alt tarafı da yapalım. Şimdi birazdan o uçağa döneceğim arkadaşlar biri. Bir dakika bekleyin. Şurada bir marina mı ne vardı ya? Birinci videoda görmüştük. Gelin bence o marinayı da açalım önce. Oh, aha, burada bakın marina burada. Hop açtık, ne oldu? Oğlum hani lan hiçbir şey gelmedi ki. Vay arkadaşlar. Arkadaşlar marina yapıyoruz. Bu nedir? Oğlum gemi gelsin lan artık, bir tane gemi. Oha 35 milyon ne lan? Oğlum arkadaşlar çok pahalı buralar ya. Neyse şöyle küçük küçük dokunuşlar yapalım marinaya doğru. Evet. Evet parayı bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her an bitirmiş olabilir. Evet en azından kafeyi yaptık arkadaşlar. 28 binimiz kaldı. Aa, bunu da alıyoruz. Bunu da aldık. Evet tamam. Evet 13 binimiz kaldı arkadaşlar. Ulan çok çabuk bitti para ya. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar ya. Oğlum çok da yavaş kazanıyoruz ya. Nasıl olacak bu iş hiç bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar bunu da aldık. Bakalım burada ne var. Aha burayı da yapalım. Ön tarafı da yapalım hemen. Hadi bakalım. Hadi bakalım geliyor mu? Hop bunu aldık. Hop bunu da aldık. Tamam güzel. Arabalar geldiler. Çok iyi. Evet arkadaşlar arabalarımız da geldi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi arabalarımız da burada. Hoppa. Evet çok güzel. Şu Ferrari'ye binebiliyoruz buna. Oğlum binek lan buna. Oğlum güzel bir Ferrari'ymiş ya. Keşke binebilse. Aha böyle durabiliyoruz. Oğlum en azından oturak lan. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Ferrari'miz var. Oo, kitabı falan var bizim Kukuli'nin. Kitap falan okuyor. Aa burada polis cipi. Oğlum Polis cipi mi ne cipi lan o? Neyse arkadaşlar, evet devam ediyoruz. Bir içeriden biraz daha paramızı toplayalım hatta. Hop, açıl kapı. Açıldı. Bunu da aldık. Evet, çok güzel. 84 M'miz oldu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Oğlum ne yapıyor la bu? Gidiyoruz. Hoppa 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 da hoppa. Bu arada arkadaşlar çocuk bunu yazmıyor. Bir defa yazdı, böyle takılı kaldı. Ben de çözemedim. Yaz öyle kaldı, haberiniz olsun. Yoksa reklam yaptığı yok. Hop, bunu da aldık. Aha, burada ne var lan? Hop, bunu da aldık. Evet arkadaşlar. Çocuk parkı mı lan burası? Piyonik tablosu falan diyor. Aha. Gel lan otur. Oğlum bunlar her yere. Aha, ben de oturdum. <laughs> Denizi seyrediyoruz, evet. Oğlum çok güzel yer ya. Ben de yiyeyim lan, ben de yiyeyim. Ben de dağıtayım birazdan. Tamam, yeter. Evet, şunu da alalım. Oo. Oo, trambolin çık lan, çık, ben gireceğim. Çık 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 çık. Hoppala. Hop. Hoppala. Hoppala. Buradan süpenceğe zıplayacağım. Hop. Hop. Hadi lan oğlum. Aha. Oh, arada kaldım lan. Oğlum çıkar lan beni. Şşş, tut lan, tut tut. Tut, çek lan, tut. Oh tamam. Oğlum niye tutmuyorsun ya? Hadi. Anam gene düştük lan. Oğlum bundan kayamıyoruz, bu bozuk ya. Ah. Aa bak o da düştü. Arkadaşlar yukarı çıkınca düşüyoruz, bu bozuk ya. Bunu yapamam. Oğlum kalk lan. Bozuk ya. Aha bunu severim. Hadi bin. Aa. Derere. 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 Hadi yarışak kanka. Hadi bakalım. Hop. Hop. Oğlum Keltoş'un birinciliği var lan bu işte. Sen hayırdır? Hoppa hoppala. Hoppala. Hoppa. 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 Evet arkadaşlar, Keltoş Johnny hoppa. Gördün mü, böyle de zıplarım işte. Hadi gidelim. Hadi gidelim, yeter yeter, hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar, dış cepheyi hala yapıyoruz. Arka taraf bilinçli yapmadık. Bu ne lan? Oğlum 200 bin istiyor lan bu. Oğlum çok pahalı ya. Her şey çok pahalı. Salıngaçlar sallanıyor arkadaşlar. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Açık kapı. Evet, şuradan paramızı aldık. 120 binimiz oldu. Şimdi nereye gidiyoruz? Ha şöyle küçük dış cephemizi en azından yerimizi belli edelim değil mi arkadaşlar? Evet, adamımız bence bayağı güzel olmaya başladı ha. Evet, şunu da alalım. Hoş geldin. Evet, çok güzel. Johnny'nin bölgesine hoş geldiniz arkadaşlar. Johnny sizi seviyor he. Johnny bunu aldı. Evet, sen kapıdan gir, ben duvardan girdim. Hadi bakayım. Bunu da al, bunu da al, bunu da al, bunu da al. Evet, yine koltuklar, yine şeyler, her şey alınıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çekil önümden. Şunu da al, bunu da al. Evet. Evet, 25.000, 10.000. Aha, uçak pist alanı lan. Aha, kontrol merkezi. Kontrol merkezini bulduk arkadaşlar. Aa, şu kıyafetleri alabiliyor mu lan? Çık lan, giyeceğim. Aha giydim oğlum. Aha giydim lan. Oğlum güzel mi lan? Bir de şunu giyeyim, çık bakayım.
Çıksana lan. Oo, bu yakıştı arkadaşlar. Peki bu? Oo arkadaşlar tamam. Tamam bu oldu. Ben buyum. Burada bir şeyler yapabiliyoruz mu? Aha bunlar kim lan? Oğlum bunlar kim lan? Lan bunlar kim? Kameralar açabiliyoruz mu arkadaşlar? Oğlum kamera daha bir tane yerleştirdik. İki tane yerleştirdik arkadaşlar. Gözüm kameralar burada görünüyor. Aa, insanları buradan izleyebiliyoruz. Kamera 1, kamera 2. Aferin lan, çalışanları buradan seyredeceğim arkadaşlar artık. Baktım çalışmıyorlar. Hemen kovuyorum. Hemen kovuyorum. Baktım çalışıyorlar, sorun yok. Buradan bakalım. Aferin. Aferin, çalışın böyle işte. Heh, tamam arkadaşlar. Evet, kamera odası güzel olmuş. Şimdi para lazım. Açıl kapı. Bu kapılar biraz ağır açılıyor. Bu yüzden dikkat etmek lazım. Şu başlangıç uçağımıza bir bakak ya. Hele bir getirek bakalım. Ne demek aracı üretmelisin? Oğlum ürettik ya. Oğlum ürettik ya lan, parasını verdim ben bunun. Aha gelmiş lan, tamam dur, gelmiş gelmiş. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Tansiyon masyon diyor oğlum. Oğlum nasıl süreceğiz lan bunu? Oğlum şoför koltuğunda kim var lan, sen mi varsın? Oğlum gitmiyor lan uçak. Anan, bu gitmiyor arkadaşlar, diğerine bineceğim ben, boş ver onu. Uçağı aldı ya. Oğlum benim uçağıma adam bindi ya. Aha büyük uçak. Şuna binek. Oğlum uçaklar nasıl gidiyor lan? Hop. Oğlum şunu bir öğreneyim la. Süremiyorum lan ben bu uçağı. Pervaneler neyle çalışıyor acaba? Evet arkadaşlar şimdi uçağı süreceğiz. Bakın önce ne yapıyoruz biliyor musun? Pervaneleri çalıştırıyoruz. Evet çalıştı, çabuk bin lan bin. Bindin mi? Evet arkadaşlar gidiyoruz. Hop. Hop. Yüksel lan yüksel yüksel lan yüksel lan lan yüksel, düşeceğiz. İvme kaybediyoruz. Yüksel. Yüksel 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 yüksel. Yükseliyoruz mu lan? Yükseliyoruz mu lan? Oğlum yükseliyoruz de lan bana. Hadi biraz daha dön bakayım. Biraz daha dön bakayım. Aha yükselmişiz lan oğlum, çok iyi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim adamın üstünden geçiyoruz. <laughs> Geçtik arkadaşlar. Şöyle bir hızlıca dönelim bakalım. Bir daha adamıza bakalım. Şöyle adamımızı görelim. Oo arkadaşlar adamımız çok iyi ya. Çok güzel uçmuyor muyuz ya? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çocuk parkı hala sallanıyorlar lan. Oğlum şöyle bir gökyüzüne çıkalım mı lan? Hop. Neyse arkadaşlar ben inişe geçiyorum. Ben inişe geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın şimdi size mükemmel bir iniş göstereceğim arkadaşlar. Şöyle dönelim dönelim dönelim. Şöyle hızlı bir dönüş alalım. Hop. Aha. Geliyorum. Geliyorum yavaş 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 yavaş. Hop. Oha sekti lan lan. Oğlum pist çok dar lan. Oğlum zıplayın lan zıplayın oğlum. Aha uçak patladı arkadaşlar. <laughs> Oğlum Kukuli gel lan Kukuli. Oğlum ölecektin lan az kalsın. <laughs> Oğlum lan. Lan zıpla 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 çık lan çık. Zıpla lan zıpla. Ay git şu arkadan çık da gel hadi. <laughs> Arkadaşlar Kukuli'yi de attık mecburen, az kalsın ölüyorduk ha. Oğlum uçak zıplaya zıplaya gitti be. <laughs> <laughs> Güzeldi güzeldi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Kukuli sinirlendin mi lan, seni suya attım diye, kusura bakma bilinçli yapmadım. Uçağı durduramadık oğlum, kontrol yok, ne yapayım. <laughs> Ulan motorlu, aa şeyin üstünden geçtik, şimdi yazı gelir. Evet ne kadarımız oldu? 140 bin, çok güzel. Hadi gel gel gel, marinadan devam gel. Gel gel gel, marinayı yapalım gel, açıl kapı. Evet güzel. Evet marinanın arka tarafına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Oğlum 140 aldık zaten, burası 100 bin ya. Oğlum duvara da 100 bin veresim hiç yok ha. Bu ağaç da oğlum ne kadar pahalı, neyse alak ya. Evet aldık. O ne lan? Oğlum uçak şeklinde mi? Oğlum gemi şeklindeymiş lan burası, çok güzel. Oğlum para hiç yok ya. Hiç paramız kalmadı ya. Burada bir şeyler satılıyor galiba. Gidip hemen para alıp getirelim buraya. Evet açıl kapı. Çok güzel. Bu kapıyı seviyorum arkadaşlar. Bu içerideki kapı gibi değil bu. Bu kapı güzel ama bu kötü. Bu kapı hiçbir şeye benzemiyor var ya. Hop şunu alalım. 77 o kaçtı lan? 80 miydi o? Onu da alacağım. 79. 79 3. 81. Gidip onu da yapalım arkadaşlar. Evet. Geliyorum. <laughs> Ben geliyorum. Hoppa da hoppa. Oğlum diğer 250 istiyor oğlum. Bunlar ne kadar çok şey istiyor ya. Bu iki gün. Gel bakayım. Aha yemek yeri yine. Evet severiz yemek yerlerini arkadaşlar. Evet arkadaşlar artık çok para istiyor. Bizde hiç para kalmadı maalesef. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bir uçak turu yapacağız arkadaşlar. Hadi gidelim. Kuku gel lan, milletin adasına gideceğiz. Hadi gel. Hatta senin adana gidelim lan. Sen diyorsun ben oyunu bitirdim falan fistan. Senin ada sarıymış. Gidip senin adaya bakalım. Gel lan gel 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 gel. Gel aç küçük olanı alalım. Bunun kontrolü daha kolaydır. Evet arkadaşlar. Cookie'nin adasına gideceğiz. Neler yapmış hep beraber bakalım. Bilsene oğlum. Evet Cookie'yi bindirdik arkadaşlar. Cookie'nin adası ne tarafta acaba lan? Şu mu acaba? Hangisi bilmiyorum ki. Cookie'nin rengi sarı. Sarı nerede? Oğlum sarıyı nasıl belli edeceğiz ya? Şöyle bakayım el arkaya. Ne kadar uzaklaştık? Çok uzaklaştık. Ah şurada sarı var lan, hadi oraya gidelim. Bence Cookie'nin adası orası arkadaşlar. Evet gidiyoruz. Gidiyoruz oğlum. Cookie'nin adasına gidiyoruz. Evet arkadaşlar bizim adayı görüyorsunuz. Şu an hava da kötü lan. Bu havada da gidilmez ama neyse gidiyoruz. Bir defa çıktık yola. Evet arkadaşlar gidiyoruz şu tarafa doğru. Artık kime denk gelirsek. Evet. Evet. Görünmezliğe doğru gidiyoruz arkadaşlar. Oo, gökyüzüne doğru kalkıyoruz. Evet. Güzel güzel güzel. Evet evet evet, uzaya çıkıyoruz arkadaşlar. Dur diyor. Durmak yok bizde. Durmak. Anam attı mı lan bize? Oha uzaydan aşağı düştük arkadaşlar. Evet arkadaşlar düştük. <laughs> Oğlum patladık lan. Cookie de gitti lan. Oğlum Cookie. Arkadaşlar Cookie'yi uzay boşluğuna attık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videoda da burada son vermek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.